Kendini değersiz hisseden çocuk sürekli üzerine değer yüklemeye çalışır. Değer almaya çalışır. Ben değersizim, kalem aldım değerli oldum, silgiyi aldım değerli oldum. İlerleyen yaşlarda marka düşkünlüğünün arka planındaki duygu durumu da tam da budur. Kendini değersiz hisseden varlık başka bir değerle kendine değer yüklemeye çalışır. Değerli olmaya çalışır. Kendini değerli yapmaya başlar. Peki değersizliği ne besler? Sen değersiz dediğimiz her şey. Yani sen bilmezsin, sen anlamazsın, sen neden bunu yapmadın, neden sorumluluğunu yerine getirmedin, neden, neden, neden diye sorguladığımız her şey çocuğu değersizleştirir. Yani eleştiri. Yani Efendimiz Aleyhisselam ne demişti hatırlarsınız? Enes radıyallahu anh ne diyordu? Bana bir defa bile neden böyle yaptın demedi. Neden böyle yapmadın demedi. Çünkü çocuğu eleştirmek değersizliğe yol açar.